Selamlar. Bugün hepimizin içinde bir yerlerde olan ama bazen unuttuğumuz o büyük konuyu masaya yatırıyoruz, hayallerimiz. Evet, o hayallerin gücüyle hayatımızı nasıl baştan yaratabiliriz? İşte bunu konuşacağız. Hazırsan hadi o zaman başlayalım. Girişi de Richard Branson'ın harika bir sözüyle yapalım. Diyor ki, tutkularınızın peşine düşerseniz çok daha iyi bir hayat sürersiniz. Bence bütün meselenin özeti bu. Yani yaptığın işi sevdiğinde, o tutkunun peşinden gittiğinde hayat dediğin şey bambaşka bir keyfe dönüşüyor, değil mi? Bakın, bu benzetmeyi aklınızdan hiç çıkarmayın. Hayaller başarının yakıtıdır. Aynen öyle. O yakıt olmazsa, yani o hayal olmazsa, hayattaki motorumuzu çalıştırıp yola çıkmamız neredeyse imkansız. Peki bir an için düşünelim. Ya o yakıt olmazsa ne olur? Cevap basit. Tıpkı benzini bitmiş bir araba gibi asla tam potansiyelimizle gidemeyiz. Hep bir şeyler eksik kalır, sanki sürekli yolda kalacakmışız gibi hissederiz. Ve işte belki de başarının en temel, en altın kuralı bu. Etrafınıza bir bakın, başarılı gördüğünüz herkese arkasında mutlaka gerçekleşmiş bir hayal vardır. İster bu bir çocukluk hayali olsun, isterse yolda keşfedilmiş yepyeni bir tutku. Fark etmez. O hayal insana imkansızı bile mümkün kılan o inanılmaz gücü veriyor işte. Peki tamam, hayaller yakıttır dedik. Ama bu yakıt neden bu kadar kritik? Neden bu kadar önemli? Gelin şimdi biraz daha derine inelim. Şimdi önümüzde iki tane çok net, çok farklı yol var. Bir tarafta neredeyse herkesin yapma dediği şeyi yapıp o büyük vizyonunun peşinden giden ve Apple gibi bir devi yaratan Steve Jobs var. Diğer tarafta ise yazarın kendi hikayesi, kendi pişmanlığı, başkalarını dinleyip kendi tutkusu olan coğrafya yerine ekonomi okumanın getirdiği o buruk his. İşte yazarın bu deneyimi aslında bize, sana, bana bir ayna tutuyor. Şimdi bir dürüstçe düşünelim. Sırf doğrusu budur dendiği için ya da aman birileri üzülmesin diye kendi tutkularından, kendi hayallerinden vazgeçtiğin bir an oldu mu? Biliyorum cevaplaması belki biraz zor ama kendimize sormamız gereken çok ama çok önemli bir soru bu. Tamam, hayallerin neden bu kadar önemli olduğunu anladık sanırım. Şimdi geldik işin en heyecanlı kısmına. Sıradaki asıl soru şu. Peki benim hayalim ne? Ben kendi yolumu nasıl bulacağım? İşte o meşhur milyon dolarlık soru. Senin hayalin ne? Seni gerçekten ne heyecanlandırıyor? İçinin derinliklerinde neyi başarmak istiyorsun? Eğer bu soruya hemen bir cevap veremiyorsan hiç dert etme. Yalnız değilsin. Şimdi o cevabı bulmak için bazı süper ipuçlarına bakacağız beraber.
Bak, bu sorular adeta senin kişisel pusulan gibi. Bunlara kendine dürüst cevaplar verdiğinde emin ol belki de çoktan unuttuğun bazı tutkularını yeniden keşfedeceksin. Unutma, cevaplar zaten içinde bir yerlerde saklı. Bu, kendinle çıkacağın gerçekten harika bir keşif yolculuğu. Harika. Diyelim ki o soruları sordun ve hayalini buldun ya da en azından bir ipucu yakaladın. Peki yolculuk burada bitti mi? Tabii ki hayır. Şimdi sırada belki de en zorlu kısım var. Önümüze çıkacak olan o engelleri aşmak. Bu sesler tanıdık geldi mi sana da? Artık çok geç, çok yaşlıyım. Ben şimdi nasıl büyük bir değişiklik yapayım? Ailem, arkadaşlarım asla desteklemez. İşte bunlar hepimizin içindeki o korku dolu fısıltılar. Bizi olduğumuz yerde, o konfor alanında tutmaya çalışan bahanelerimiz. Ama şunu bil ki bu düşüncelerle kesinlikle yalnız değilsin. İşte başarılı insanları diğerlerinden ayıran o küçük ama devasa sır tam da bu. Onlar başlamak için mükemmel zamanı, mükemmel şartları beklemezler. Çünkü çok iyi bilirler ki başlamamak için her zaman ama her zaman bir sebep, bir bahane bulunabilir. Asıl olay o bahanelere rağmen harekete geçebilmekte. Peki ama nasıl? Bu engelleri nasıl aşacağız? İşte sana çok basit ama bir o kadar da etkili 3 adımlık bir yol haritası. 1. Hayalinin mümkün olduğuna tüm kalbinle, iyimserlikle inan. 2. Oraya ulaşmak için somut, akıllıca çözümler üret. Ve 3. Belki de en önemlisi, bu yolda yalnız yürüme, etrafından destek al. Çözüm üretmek lafı da sakın gözünü korkutmasın. Bu aslında çok basit bir denklem. Sadece kendine şu soruları sor. Ben şu an neredeyim? Tam olarak nerede olmak istiyorum? Ve bu ikisi arasındaki o mesafeyi, o boşluğu hangi küçük, minicik adımlarla kapatabilirim? Bütün olay bu kadar basit aslında. Ve evet, şimdi geldik her şeyin kilitlendiği o ana, en önemli bölüme. Artık harekete geçme zamanı. Bunca konuştuğumuz şeyi, bütün o büyük planları, bütün hazırlıkları bir anlığına unut. Çünkü asıl sır, asıl sihir sadece başlamak için gereken o gücü ve cesareti kendi içinde bulmakta. Mükemmel olmak zorunda değil. Küçücük, minicik bir adım olabilir. Ama emin ol, o ilk adım, işte o her şeyi değiştirir. Ve bu bölümü seni doğrudan harekete geçireceğini umduğum bu tek bir soruyla sana bırakıyorum. Büyük planları, yarınları, haftaları bir kenara bırak. Sadece bugün, evet hemen şimdi, o büyük hayaline doğru seni bir santim bile olsa yaklaştıracak olan atabileceğin en küçük ilk adım ne olabilir? Cevabı bul ve sadece yap.